Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri, videoma hoş geldiniz. Bugün ben de Android mi yoksa iOS mi tartışmasının içerisine gireceğim. Böyle bir video çekmemi uzun zamandır istiyorlardı. Kısmet bugüneymiş. Şubat iki bin yirmi beş tarihine geldik. Artık böyle bir video hazırlayayım dedim. Şimdi kanalımızda farklı farklı videolar var ve bunların altına gelen yorumlar var. Ben videolarımı bu yorumlar doğrultusunda çekiyorum. İnsanların neye ihtiyacı var bunu görmeye çalışıp sonrasında video hazırlıyorum. İşte bu da o videolardan bir tanesi. Eğer kanalıma ilk defa bu video ile giriş yapıyorsanız bu videoyu izledikten sonra veya durdurup başka bir hemen kanalımdaki diğer videolara da bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu tarz e, tartışmalı, göreceli konulara girdiğimizde işte herhangi bir markanın sempatizanı olduğumuzu veya herhangi bir firmanın bize sponsor olmadığını, e, dolayısıyla bu şekilde konuştuğumuzu zanneden çok insan var. Baştan söyleyeyim, benim kanalımda bugüne kadar çektiğim hiçbir videoda sponsor olmadı. Kullandığım, videosunu çektiğim tüm ürünleri kendi paramla satın aldım. Aralarında kullanıp iade ettiklerim de oldu. Bunları da zaten videolarda belirtmiştim. Şimdi iOS mi Android mi tartışmasına şu şekilde giriş yapalım. Ben kanalımda kısa bir süre önce Android'den iOS'e veri aktarımı ve iOS'ten Galaxy'ye veri aktarımı şeklinde iki farklı video paylaştım. Galaxy'ye dedim çünkü Samsung cihazlar daha fazla piyasada olduğu için bu şekilde bir başlık koymuştum. Siz onu iOS'ten Android'e şeklinde anlayabilirsiniz. Bu videoların izlenme oranlarına baktığımda iOS'ten Android'e veri aktarım videosu diğerinin tam iki misli izlenmiş. Bu da şunu anlatıyor. Ee, daha fazla insan iOS'ten Android'e geçiş yapıyor. Tabii ki benim videomun izlenme oranı çok mu önemli? Evet, çok önemli. Yani benim kanalım büyükmüş, küçükmüş, bu muhabbet bu değil. Muhabbet şu. iOS'ten Android'e veri aktaracağım diye YouTube'da arama yapan bir insanın karşısına benim videom da çıkıyor. Aynı şekilde Android'den iOS'e veri aktaracağım diye video aratan insanın karşısına benim videom da çıkıyor. Ve bunların orantısı da tam iki misli. Artı eksi yüzde on siz koyabilirsiniz. Ben de bu doğrultuda neden insanlar iOS'u bırakıp Android'e geçiyor? Gerçekten Android daha mı iyi? Bunu sizlere anlatmak istedim. Evet, gerçekten daha iyi. Bunu videonun başında sizlere söyleyeyim. İlk kullandığım iPhone'dan bugüne kadar yaşadığım sıkıntıların haddi hesabı yok. İlk kullandığım iPhone, iPhone üç G S modeliydi. dört modelini kullanmadım. beşi kullandık, beş S, altıyı kullandık, altı Plus, yedi. Sanırım hepsini saymama gerek yok. Ama hepsini kullandım desem yeridir. iki bin on üçtü sanırım benim ilk YouTube kanalımı açtığım tarih. Bu üçüncü YouTube kanalım. Keşke öncekileri kapatmasaydık da onlar da ispat niteliğinde karşınızda olsaydı ama o videolarım artık yok. Ama emin olun ki hepsini kullandım. Ve o günden bugüne iPhone'da Uygulama çökmesi, uygulamada donma, telefonun kendi kendini kapatması, çağrı geldiğinde o çağrıyı yanıtlama barı var ya, şöyle bir kaydırmamız gerekiyor. İşte oranın işlememesi, kameradaki e, acayip problemler gibi birçok problemle bizzat karşılaştım. Ve bir değil iki değil onlarca modelde. Hatta iPhone on üç modelini birkaç tane kullandım. iPhone on üçün beyazını, mavisini, siyahını, e, lacivertini birkaç tane iPhone on üç geçti elimden ya. Bunun gibi bir, bazı iPhone modellerinden birkaç tane kullandım. Hani renk olsun diye kullanmadım ha, yanlış anlaşılmasın. O dönemde işte bir geçiş telefonu lazımdı. Alayım alayım ne alayım? iPhone on üç geldi elime, onu aldım yani o şekilde düşünün. Yani aynı, e, aynı seriden, aynı modelden birkaç tane farklı ürün kullandığımda oldu. Bu sorunlar her zaman devam etti ve üzerine koyarak devam etti. Bugünümüzde ise kronik problemli iPhone'lar ile karşılaşıyoruz. iPhone on altı Pro Max satın alıyorsunuz, dokunmatiğinde problem var. Ben o telefondan kullandım. yirmi gün sonra da telefonu sattım. Ben kullanırken mesela dokunmatiğinde çok şükür bir şey yoktu. Hani kronik problem var diye herkese aynısı denk gelecek değil. Benim kullandığım modelde yoktu ama birçok insanda vardı. Çünkü yorumlar geliyor. on altı Pro Max alıyorsun, yüz bin lira veriyorsun telefona. Klavyesinde bile donma kasma yaşıyorsun. Yani bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Ve artık bunlar yazılımsal. Olayın aslı şu. iPhone kullanıcıları telefona çok para verdikleri için olumsuz eleştiri yapmıyorlar ve olumsuz eleştirileri de kabul etmiyorlar. Şöyle bir muhabbet var. Neden böyle yapsınlar? Önce bunun cevabını verelim. Bazı şeyler algıda bitiyor. Şimdi iPhone satın alan bir insana yapılan en çok yorum nedir? <coughs> Affedersiniz. En çok yorum, bir telefona bu kadar para verilir mi? İşte çok özür dileyerek söylüyorum. İşte ben aptal mıyım da bir telefona bu kadar para vereyim? Çünkü bana da aynı yorumlar yapıldı çoğu zaman. Veya günümüzde işte iPhone on üç otuz bin T L bandında dolanıyor. O telefonu alacağıma şunu alırım, bunu alırım. Şimdi bu yorumlar kendine geldikten sonra birçok insan olumsuz e, yaşadıkları konuları çevresinde paylaşmıyorlar. Ya işte iPhone aldık ama hakikaten dediğin doğruymuş ya. Bir telefona bu kadar para verilmezmiş. Hele hele iPhone satın alınmazmış gibi yorumları duyamıyoruz. Çünkü adam o telefonu almış, para vermiş ve haksız çıkmak istemiyor. Ama son dönemde o kadar ayyuka çıktı ki iPhone'daki yazılımsal problemler. Ya klavye donar mı ya? Bu kadar saçma bir şey var mı?
Artık insanlar iOS'u bırakıyorlar. Çünkü e, bu kadar donma, kasma, e, uygulama çökmesi, telefonun kapanması gibi sorunların yanı sıra o telefona servet harcamış oluyorsunuz. Bir servet veriyorsunuz, sorunlarla beraber geliyor. Şimdi yirmi bin T L'ye, bugünün parasıyla söylüyorum, yirmi bin T L'ye bir telefon satın aldığınız zaman ara sıra telefonda donma kasma yaşarsanız, ki bugün yirmi bin T L'ye satın alacağınız hiçbir Android telefonda bunu yaşamazsınız, emin olun. Bir ko-, kasma donma yaşarsanız dersiniz ki ya yirmi bin T L verdim, olabilir. Değil mi? Ama yüz bin T L verip de bir on altı Pro Max gibi bir telefon satın aldığınızda bunları yaşamak istemiyorsunuz. Zaten insanlar yıllardır bu nedenden dolayı iPhone'a para veriyorlardı. Çok fazla para veriyorlardı ve para verirken gözü kapalı bir şekilde para, e, bunu yapıyorlardı. Ama artık, e, bilmeyen insanlar ne yazık ki, e, bu potaya giriyorlar. Bilen insanlar ise iPhone'u satıp hemen Android'e geçiş yapıyorlar. Halen ikinci el piyasası var iPhone'ların. Bunu inkar edemem. Halen iPhone'un meraklıları var. Benim de bir iPhone'um olsun diyen bir kitle var. Ama telefonu kullanacağım ben ya. Benim yani, e, telefon benim hayatımı kolaylaştırmalı. Ben telefona ayak, e, ben telefona uyum sağlamamalıyım. Telefon bana uyum sağlamalı şeklinde düşünen insanlar hep Android alıyorlar. Günümüzde on beş, on altı, yirmi bin T L bandındaki Android telefonlar bile Samsung burada başı çekiyor. beş yıl güncelleme garantisi veriyor. Eskiden güncelleme alsın diye iPhone alırdık. E, son, e, iPhone on ikiden bu yana Apple artık telefonlarına güncellemeyi verirken eski telefonlarına, e, güncellemeyi verse bile yeni telefonların özelliklerini vermiyor. Samsung öyle yapmadı. Bakın Samsung yapay zeka özelliklerinin tamamına yakınını düşük modellere bile verdi. Eski modellere bile verdi. Şimdi artık baktığımızda kullanıcı dostu firma Apple değil, kullanıcı dostu firma Samsung, kullanıcı dostu firma Xiaomi, kullanıcı dostu firma Honor veya işte diğerleri. Peki neden bu şekilde sert konuştum? Bazen bana şey diyorlar, abi anladık da niye, neden bu kadar sinirlisin diye. Aslında sinirli değilim, biraz tepkiliyim. Çünkü sponsorluklar doğrultusunda o kadar fazla şişiriliyor ki bu bazı modeller. Ne yazık ki insanlar cebindeki o tek kurşunluk, hani derler ya, tek, e, tek atımlık param var, tek kurşunluk param var, bunu nereye harcayayım? İşte gidip de o paralarıyla yanlış bir telefon veya yanlış bir bilgisayar, tablet alsın istemiyorum. Gerçekten üzülüyorum. Ee, mesela iPhone ile ilgili, iPhone on altı Pro Max ile ilgili yaşadığım ciddi sıkıntılar diye bir video paylaştım. Altına gelen o kadar fazla yorum var ki iPhone aldım, dokunmatiğinde sorun var, kamerasında sorun var, klavyesinde sorun var, yazılımında sorun var, nasıl düzeltirim vesaire. Düzeltemezsiniz diyorum. Ne yazık ki düzeltemezsiniz diyorum yani.
Telefonu satın almadan önce hangi kılıfı alsam, hangi rengini alsam diye düşünen insanlar satın aldıklarında sıkıntı yaşadıklarında bu sorunu nasıl çözerim diye bakıyorlar. Halbuki satın almadan önce bu telefonda sorun var mı diye baksaydı benim o videomla karşılaşırdı zaten. Veya başkalarının paylaştığı videolarla karşılaşırdı. Ama Apple'a öyle bir güvenmişler, öyle bir bel bağlamışlar ki insanlar bazı sorunlarını öyle bir görmezden geliyorlar ki ne yazık ki günümüzde durum bu hale geliyor. Peki Android'de geçiş yaptığında insanlar tekrardan iOS'e dönüş yapıyor mu? Etrafımda gördüğüm kadarıyla artık yapmıyorlar. Çünkü her şeyden öte fiyat söz konusu. Fiyatlara baktığımızda bugün Android'in en tepesinde Galaxy S yirmi beş Ultra'yı söylesek sanırım kimse itiraz etmez. Ama aynı işlemciyle Galaxy S yirmi beş de alabiliyorsunuz. Ayrı mesele. Bugün seksen bin liraya S yirmi beş Ultra alıyorsunuz. yüz bin liraya on altı Pro Max alıyorsunuz. Arada yüzde yirmi değil mi? on altı Pro Max'ten düşüş şeklinde bakarsak yüzde yirmi, S yirmi beş Ultra'dan yükseliş şeklinde bakarsak yüzde yirmi beşlik bir fiyat farkı var burada. seksen bine yüz bin. Yani yüzde yirmi beş iyi para. Cebimde kalsın daha iyi. Ve S yirmi beş Ultra'yı aldığımda ne kadar daha fazla özellik kullanabileceğimin sınırı yok. Samsung bir Good Like diye bir uygulama çıkarmış. Kendi arayüzünün özelleştirmelerini oraya yüklemiş. Son derece de akıllı bir şey yapmış aslına bakarsanız. Böylelikle arayüzdeki o kasma, donma, şişme yapacak her şeyi kaldırmış. Tamam mı? Al kardeşim diyor. Bunları istemiyor musun diyor. Özelleştirme istemiyor musun? Sade bir telefon mu istiyorsun? Hiç kasma donma yapmasın mı istiyorsun? Al telefonu kullan. Daha fazla özelleştirme mi yapıyorsun? Ha, o zaman telefonla bir miktar kasma donma olabilir. O zaman da Good Like'ı yüklersin. İstediğini yaparsın. Ona göre kullanırsın ki orta seviye telefonlarda bile Good Like uygulamasını kullanırken hiçbir kasma donma yaşamıyoruz. Şimdi videonun bu kısmında aklınıza şey gelebilir. Ya abi işte biz o kasma donmadan dolayı iPhone kullanıyorduk vesaire. Ya videonun başından beri ne söylüyorum ben? Kasma donma olayını biz iPhone'da da yaşıyoruz. Ayrıca iOS işletim sisteminde o kadar kısıtlı kalıyorsunuz ki telefon kasma donma yapmamak için e, nasıl diyeyim sizlere bahane arıyor. Eskiden iPhone'ların duvar kağıdını bile değiştiremezdik. Halen zil sesini bile değiştirmek için bin bir takla atmamız gerekiyor. Simgelerin yerini değiştirme özelliği daha yeni geldi. O da yani zor bela çalışıyor. Ve bunların her biri ister kabul edin ister kabul etmeyin işlemcimizden ve RAM'imizden yer kaplıyor. İşte Android yıllardır bizlere bu özgürlüğü vermeye çalıştığı için bir miktar e, kasma donma bizlere yaşatıyordu. Ama günümüzde bunu bile yaşatmıyor. Yani son bir üç yıldır diyeyim sizlere, dört yıldır Android bambaşka bir Android oldu zaten. Yani benim için piyasada en iyisi şu anda Android.
Muhtemelen sizler için de böyle. Yani aklınızda varsa iPhone'a geçeyim, hayatım kurtulsun, en azından telefon için, telefon yönünde başka aklımda hiçbir şey olmasın, kafam rahat etsin diyorsanız emin olun ki iPhone'a geçerseniz çok büyük sıkıntılarla karşılaşacaksınız. Benden söylemesi. Ha, bana katılırsınız, katılmazsınız. Onu da yorumlarda kendi görüşlerinizi paylaşırsanız hepimiz öğreniriz, hepimiz biliriz. Yoksa ben burada konuşuyorum, siz dinliyorsunuz. Hani nereye kadar, değil mi? Dolayısıyla burada anlaşalım. Videonun altında buluşalım. Yorumlarda hepinizin görüşlerini merak ediyorum. Özellikle iOS'ten Android'e geçiş yapan veya Android'den iOS'e geçiş yapan kullanıcılar yorum yazarsa çok mutlu olurum. Ama bunun haricindeki insanlar da ben iPhone'dan iPhone'a devam ediyorum veya Android'den Android'e devam ediyorum, hiç pişman değilim veya şunlardan pişman bir şekilde yorum yazarlarsa çok iyi olur. Ben de ilerleyen zamanlarda daha farklı videolarla sizlerin yorumlarınız doğrultusunda yine karşınızda olurum elbette. Bu videoda bu kadarlık diyelim ve videoyu artık sonlandıralım. Çünkü konuştukça benim yine çenem düşüyor. Ee, sizleri de çok fazla sıkmak, megabaytlarınızı boşa harcamak istemiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu arada belki bu videoyu ne ile kaydettiğimi merak ediyorsunuzdur. Full frame bir kamerayla değil, A P S C sensörlü bir kamerayla da değil, amiral gemisi bir telefonla da değil. Bu videoyu Galaxy A otuz dört ile kaydetmekteyim. Kendisini bir üç ayağın üzerine oturttum. E, harici bir mikrofon taktım. Bakın. Harici bir mikrofon taktım. Görüntüyü ondan alıyorum. A otuz dördün flaşı açık ki kameraya mümkün olduğunca düz bakayım diye, ama görmede problem olduğu için öyle çok da düz bakamıyorum. Bir de etrafta oda ışıkları var. Yani böyle bir ortamda video kaydedebiliyorum. Dilersen bunu düzenleyebilirim de ama düzenleme yapmadan paylaşacağım muhtemelen. Ee, yani on beş bin liralık telefonla bile YouTube'da bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yani geri kalanını siz düşünün. Tamam? Yani diğer tarafa para verme konusunu biraz düşünün. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.